Merhaba arkadaşlar, şu an titrasyon deneyi yapacağız. Bu deneyimizde derişimi bilinmeyen bir asitimiz var, sirke. Bu asidi derişimi bilinen bir baz yardımıyla, yani sodyum hidroksit yardımıyla hesaplayacağız. Sodyum hidroksitin e, derişimi bir molar olarak kendimiz hazırlıyoruz. Bunun ismi standart çözelti. Zevkli güzel bir deney. Hem deney hem de hesaplamalar var. Deneyimize başlayalım. bir molar yüz mililitre sodyum hidroksit çözeltisi hazırlayacağız. Bunun için önce tartmamız lazım. dört gram sodyum hidroksit tartıp yüz mililitrede e, suda çözelti yapacağım. Önce kağıdımızın darasını alalım biz. Evet, buna bastım, darası alınıyor. dört gram tartmamız lazım. Evet, şu an tam dört gram. Temiz bir behere yüz mililitre su karıştırıyoruz, çözüyoruz. Evet, şu an iyice çözünsün, karışsın. sıfır virgül bir molar yüz mililitre sodyum hidroksit çözeltimiz hazır. Bu standart çözelti olarak kullanacağız. Bunu elli mililitresini bürete dolduruyorum. Evet, sodyum hidroksitimiz tam silme seviyede, elli mililitrelik beherin sıfır seviyesinde hizaladık. Standart bir çözelti, yani derişimi bilinen bir molar sodyum hidroksit çözeltisi yardımıyla derişimi bilinmeyen bir asit. Biz buradan e, sirke kullandık. Üzüm sirkesi. Acaba bu üzüm sirkesinin derişimi kaç, pH'i kaç, bunu bilmiyoruz. Bilinen madde yani sodyum hidroksit çözeltisi. Sirkemizden yirmi mililitre ölçelim. Birkaç damla fenolftalein damlatıyorum. Evet, fenolftalein damlatınca sirkemiz bu rengi aldı. Bakalım titrasyon sonrası hangi renk alacak? Bir yandan da pH metre ile e, kabımızdaki asitliği ölçeceğiz, pH'ını. Şu anki pH'ımız üç nokta iki. Evet, titrasyonumuza başlıyoruz. Şu anki ilk pH'ımız üç nokta iki. Biraz damlatalım. Bakın, her damla pH'ımızı yükseltecek. Şu an pH'ımız üç nokta beş oldu. üç nokta sekiz, üç nokta dokuz. Gitgide pH'ımız artıyor. Evet, şu an pH'ımız beş nokta dörtte. Evet, şu an pH daha hızlı artmaya başladı. Bakın altı nokta dörde geldi. Artık dönüm noktası yaklaşıyor demek ki. Evet, bakın birkaç damla daha ekledim. pH yedi nokta iki oldu. Bakın bir damla daha ekledim. sekize çıktı pH'im. Artık damla damla pH'i çok fazla derecede arttırıyor. Bir damla daha ekledim. pH'im dokuz nokta üç, dokuz nokta dört oldu. Artık dönüm noktasına geldik. İndikatörümüz de renk değiştirdi. Evet, titrasyonumuz tamam.
Evet, tamamen pembe rengi elde ettik. Bakalım şimdiye kadar ne kadar e, baz harcamışız. Evet, sıfırdan başlamıştık. Şu an on dokuz. on dokuz mililitre baz harcamışız. Çünkü birkaç damla fazla kattık. Aslında on dokuzdan daha az gösteriyor ama birkaç damla fazla kattığımız için biz on dokuz diyelim. Şu an titrasyonumuz bitti ama hala baz eklemeye devam etseydik ne olurdu? Onu... Evet, bu aşamadan sonra pH biraz daha arttı arttı. on virgül dokuz, on bir, on iki, on bir nokta üç, on bir nokta dört. Rengimiz iyice koyulaştı. on bir nokta altı, on bir nokta yedi. Artık bakın şu an yavaş yavaş artıyor rengimiz. Yani pH'imiz de yavaş yavaş artıyor. on iki nokta sekizde kaldı en fazla. Titrasyon grafiğimizi çizdik. Eklenen bazın hacmine karşılık beherdeki sirkenin pH'ının değişimi nasıl? Bakın grafiğimiz üç nokta ikiden başladı. Çünkü beherde sadece asit varken pH'im üç nokta iki idi. Beherdeki aside baz damlatmaya başlayınca pH önce yavaş yavaş artmaya başladı. üç nokta üç, üç nokta dört, dört, dört nokta bir, dört nokta iki, beş gibi gitti. Dönüm noktasına yaklaştıkça pH'taki yükselmeler daha hızlı olmaya başladı. Eklenen baza karşılık bazım, e, pH'im daha fazla yükseliyordu. Tam dönüm noktasına geldiğimizde ise pH'im birden dokuz nokta ikiye çıktı. Bu esnada beherdeki indikatör renk değiştirdi ve pembe rengi aldı. Bu esnada musluğu kapattık ve bürete baktık. on dokuz mililitre baz harcamışım. Demek ki dönüm, dönüm noktam on dokuz mililitre baz. Bu noktadan asidimin değerini bulacağım. Bazımız bir molar sodyum hidroksit çözeltisiydi. Artık işlem zamanı geldi. Şu an e, el, önce elimizdeki verileri kontrol edelim. Bazımız bürette e, standart çözelti ismini alıyor. E, molaritesi belli, bir molardı. Hacmi e, on dokuz mililitre harcadım dönüm noktasında ve değerlik zaten bir değerli bazımız. Asidimiz ise yirmi mililitre ölçtük, koyduk kaba. Değerliği birdi. Amacım bunun molaritesini hesaplamak. Bilmiyorum çünkü. M A soru işareti. Hesaplama yöntemim mol eşitliğinden. Dönüm noktasında asidin molü bazın molüne eşit. Asidin molünü veren eşitlik M A V A D A. Yani asidin molaritesi ile hacmini ve değerliğini çarparsam asitte bulunan H artıların molünü bulmuş olurum. Bazda bulunan O H eksilerin molünü bulmak için ise M B V B D B çarpımını kullandım. Yani bazın molaritesi ile hacmini ve değerliğini çarparsak bazın O H iyonlarının molünü bulmuş oluruz. Ve dönüm noktasında ikisi birbirine eşit. Çünkü beherde ne asit ne baz kaldı. İkisi de nötrleşti. Mol eşitliği var. Değerleri yerine koyarsam M A bilinmiyor. V A yirmi, D A bir, M B bir, V B on dokuz ve D B bir çarpımlarından M A on dokuz bölü yirmiden sıfır nokta doksan beş molar bulunur. Evet, sonucum sıfır nokta doksan beş molar sirke, yani asetik asit. Deneyimiz burada bitmiştir. Teşekkürler, hepinize iyi günler.